Kabaca Tarım'dan herkese merhabalar. Ben Yakup Kabaca. Bugün sizlere Japon markası olan Shindaiwa BP510S sırt tipi motor tırpanın kutu içeriğini ve kurulumunu yapacağız. Açıyoruz. Cihazın ağırlığı 12 kilo, 50.2 cc piston hacmine sahip, 2.94 beygir güce sahip. Kutusunun içerisinden bu şekilde motor çıkıyor. Şöyle. Daha sonra koruyucu siperli kafa için otomatik misine başlığı Eko'nun. Kullanım kitapçığı Grecia lastik var burada. Buji anahtarı, tork anahtarlar buraya koydum. Üçlü bıçak ve tutma kolu. Kutunun içeriği bu şekildeydi. Boş. Kenara alıyorum. Daha sonra şaft aksamına gelelim. Bu ürün Eco RM 520S modeliyle aynı. Aynı fabrika üretimi, sadece marka farkı var. Şaft aksamında spiral borusu ve spiral mil, şaft borusu ve redüktör burada. Masamız ufak olduğu için biraz zorlayacak bizi ama kurulumunu yapalım. Şimdi ilk başta siperliği takmaktan yanayım ben. Siperliği açalım. Sonra makinenin özelliklerinden, avantajlarından bahsetmek istiyorum. Bunları sıkmanız için tork anahtar ihtiyacınız var. Şöyle anahtarlarımı alayım yanımda. Kendi ambalajın içerisinde zaten mevcut. Ama gene de ben kendi anahtarlarımı kullanacağım. Misine kesici bıçağı burada. Bu şekilde. Sonra şuradan sökerek bu parçayı çıkartıp bıçakta bunu geçiriyorsunuz buraya. Bilginiz olsun. Şu parça kayarlı olarak çıkıyor. Bilginiz olsun. Şurada mandal var. Ben misine kafası olan koruyucu siperliği hiç sökmeden o şekilde kurulum yapıyorum.
Bu şekilde. Daha sonra misine kafasını takmak istiyorum. Misine kafasının diş ölçüsü metrik 12'ye 1.75 LH dişe sahipmiş. Bir de metrik 10 yazıyor. Herhalde işaret metrik 10'luk bir diş. Ama pardon, 12 zaten kalınlığından belli oluyor. Üzerine zaten ambalajın yazıyor. Şu poşetleri suyun içerisine koyalım. Daha ilk kez kurulum yaptığım bir model. Buralarda pek kullanılmıyor. Buradan kilitliyorsunuz. Buji anahtarı ile ters diş 19 anahtar söküyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi buradaki söktüklerin şu bıçak somunu fiberli, bıçak somun koruma pulu ve bıçak üst pul. Burada da şöyle bir sonradan yani ilk defa kullanım için konulan bıçak kalınlığında bir karton parça, bu atılacak. Şöyle kısaca bıçak takımından bahsedeyim. Hazır açmışken pullar buradayken. Şimdi şu cihaza ne takılırsa takılsın bu burada kalacak çünkü kilitleme pulları buraya geliyor. Yani şu taktığımız malzeme, bu kilitleme pulu diye adlandırıyoruz biz bunu. O-ring'i buraya takıyoruz. Yani herhangi bir aparat takmanızda şu parça orada olacak. Daha sonra üçlü bıçakların tersi düzü yok zaten. Her iki kısmı da bileyli vaziyette. Bu şekilde takıyorsunuz. Üst pul, somun koruma ve somun. Bu şekilde sıkıyorsunuz. Fakat burada sıkım esnasında takılıyorken bu bıçak böyle gelebilir. İlk başta çalıştırmada montaj esnasında hata yapmışsanız bir titreşim yapar makine. Ona dikkat edin. Sadece kısaca böyle gösterdim. Sıkmayı geçeceğim. Çünkü kurulumla devam etmek istiyorum. Kısaca bir bilgi vermek istedim bunun için. Şu aparatları şuraya kenara koydum. Misine kafasını montajlayacağım.
Bu şekilde taktık. Şuraya da güzel bir tel takmışlar. Kilitleme pimi düşmesin diye şu şekilde sıkmanız yeterli. Zaten kendisi çalışıyorken misina kafası sıkar. Daire testere ya da bıçaklarda somunu sıkmanız gerekiyor. Buradan gres yağı basıyorsunuz. Bunu sürekli kullanımda her gün yapmanız gerekiyor. Kullanım sıklığınıza göre bakıyorsunuz. Şuradaki yıldız tornavidayı da söktüğü zaman buradan gres basarken buradan çıkar. Taze gres buradan girer. Buradan çıkmış olacak eski greste. Burayı da açıp kapatırsanız daha kolay olacak greslemeniz. Şimdi şu kısmı aldım. Şu aparat bıçak içinde kutusunun içerisine attım. Tutma kolunu açıyorum. Onu da şuradaki belirlenmiş alanlara montajlayabilirsiniz. Gene tork anahtar ambalajın içerisinde var. Ben bunu kendi kullandığım anahtarla yapacağım. Bunu zaten bir sefer montajladıktan sonra sökme ihtiyacı olmayacak. Bunun bilincinde olun. Şöyle kısaca burayı montajlayabilirsem ne güzel. Komple vidaları sökmemize gerek kalmadı. Kafanın durumuna göre sıkalım. Şöyle geçeyim. Buradaki ayar kendi kullanımınıza göre nasıl rahat kullanım yapıyorsanız o şekilde ayarlayıp sıkmanız gerekiyor. Şu halka ise o içindeki çıkan lastiği büyük bir ihtimal takıyorsunuz yelekten. Daha ilk defa kurduğum bir ürün. Bunun bilincinde olun. Bu bölgede sırt tipi ürünler pek tutulmuyor. Düz bir araziye sahip bölgemiz. Bu şekilde sıktım. Daha sonra gres yağını zaten göstermiştik. Anahtarlar da içindeydi. Şu anda kullanacağımız bir şey yok zannediyorsam. Bunları da kutunun içerisine attım. Şimdi motordaki avantajlardan bir tanesi motor 35 derece açıyla sabit durmakta yaylarla birlikte. Kauçuk amortisör kullanılmamış çelik yay var. Ve şaft milinin döneri bu şekilde. Burası da hareketli bir parça. Motor sabit kalıyor. Hava filtresi İçeriğini göstereyim hemen. Buji anahtarın düz tornavidayla sökebiliyorsunuz. Ürün Japon markası olduğu için üzerindeki karbüratör Walbro karbüratöre sahip. Altı da düz tornavida. Bu şekilde bir hava filtresine sahip, gayet de güzel, başarılı bir şeye benziyor. Şunu alıyorum. Şuraya koydum. Benzin pompası, Walbro karbüratör, jikle kolu burada. Gaz teli de burada görünüyor gaza bastığım zaman. Zaten hazır üzerinde montajlı geliyor. Bilginiz olsun. Sadece şap borusunu temizlemeniz gerekiyor. Burada da toz önleyici bir süngerimiz var. Bunu yıkayıp temizleyebilirsiniz. Şöyle bir beyaz plastikle tutuyor. Tekrardan yerine takıyorum ben. Çekme kolu şöyle bir yön vermişler, biraz daha konforlu çalıştırılabilsin diye. Çantası bunun sökülebilir tipte, fermuar ile açıyorsunuz. Bu şekilde çıkartıp kemer olarak yanınıza taşıyabilirsiniz ya da sırtlık başka bir yerlere takabilirsiniz. Çantası kaliteli bir şeye benziyor. Burada bölmeleri var. Anahtar koyabileceğiniz. Gayet de güzel bir şey çanta. Bunu tekrardan buraya şuradan geçeyim. Bu şekilde sabitleyebiliyorsunuz. Şuradaki aparat ise şap borusu stoperi. Buradan aşağıya gelmesini belli bir açıyı kolluyor. Gelelim şap borusunu montajlamaya. Şimdi bu şu kısım zaten içerisinden gresli gelmiş. Bunu zaten sürekli yağlamanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Paket bıçağını nereye koymuştum? Burada.
Şu şekilde açıyorsunuz. Şu kısma getiriyorsunuz. Uzun kısmı burada. Şuradaki vidayı gevşetip sağlam sıkmış fabrika. Bu şaft borusunun sabitlemesi için şuradan geçirdik mi? Bakın şurada zaten kertik denk geliyor. Bu kısmı montajladım. Böyle hareket edebiliyor. LG sağlam. Burada şu gaz teli, gaz kolunu kollaması için bir plastik malzeme yapmışlar. Esniyor. Gayet de güzel. Tetik koruyucu. Şap mili buraya geldi. Gördünüz arkadaşlar. Buradan da çekip şu şekilde takılabiliyor. Kolay sökülebilir bir şey yapmışlar. Burasını takayım. Yeni ürün olduğu için biraz şu kısımda zor geliyor. Yerine oturtturuyorsunuz. Pim yerine geçti gördünüz buradaki. Sonra kelebek somunu sıktıktan sonra bu şekilde işlem yapabilirsiniz. Şu kullanım, şayet bu kolu kullanım açınıza göre buralara kadar alabilirsiniz. Buranın montajını yaptık. Daha sonra şöyle boruyu bu şekilde alıyor. Buraya montajlayacağız. Burası da aynı şekilde tork anahtarla sökülüyor. Bunu oturtturduk.
Bir bakmak istiyorum. Bunun üzerinde civata deliği var mıydı? Aynen. Şuradaki deliğe denk getirmek gerekiyor bu kısmı. Şuraya tersime geldi buradan da. Yerde montajlamak daha kolay olacak sizin için. Heh. Aynen. Deliği denk getirdik. Burası sabit kalıyor. Şurada da gres yağı sıkacağınız bir nokta var. Onu da bilin. Yağlanan elimi ve şuraya temizleyeyim. Ürün bu şekilde. Şuradaki gaz kolunu tekrar şöyle alayım. Öyle gelecek. Bu teller yardımıyla gaz telini sabitleyebiliyorsunuz. Bu şekilde sabitleniyor. Bilginiz olsun. Bu konumunu ayarladık. Başka bahsetmek istediğim, şöyle anahtarlarımı çekeyim. Bel koruması var burada. Gayet de güzel, konforlu. Buradan belinize bağlayabiliyorsunuz. Lastiği buraya takıyorsunuz. Ambalaj içerisindeki amortisörlerden bahsettik. Yakıt deposu burada. Bu şekilde. Motorun bu açıyla durmasındaki sebep bele daha yakın olup ağırlık merkezini vücuda daha iyi dağıtabilmesi için böyle bir uygulama yapmışlar. Gayet de başarılı görünüyor. Yakıt doldurup çalıştıralım makineyi. Şimdi burada bahsetmek istediğim, her kullandığınız profesyonel ürünlerde kendi orijinal yağlarını kullanmanıza fayda var. Eko yağını tercih edebilirsiniz bunda. Shindaiwa olarak değil de Eko olarak var. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Benzinimde yağ var. Karıştırılmış vaziyette. Şu şekilde dökeceğim.
İnternet ortamından aldığınız ürünleri, cihazları yetkili servislerinde kurdurmanızda fayda var. Biz burada kurulumundan bahsediyoruz, doğru, ama bir hataya sebebiyet vermemeniz için yetkili servisler aracılığıyla kurulum yaptırabilirsiniz. Detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Bunun da bilincinde olun. Şimdi makineyi çalıştıracağım ama yer almak istiyorum. Şöyle getireyim. Şu an çalışır vaziyete getirdim. İlk başta benzin pompasını pompalıyoruz. Yakıt geliyor. Şimdi ilk çalışması olduğu için cihazın biraz daha fazla basıyorum. Karbüratörün içindeki diyaframlar falan biraz daha ıslansın diye. Jikle normalde bu şekilde çalışır vaziyette, ilk çalıştıracağınız zaman bunu bu şekilde alıyorsunuz. Stopu da on konumuna getirdiğinizde çalıştı, stop etti makine, duydunuz. Makine çalışıyor. Bu şekilde bir durumu söz konusu. Shindaiwa BP510S modeli. Hafif bir gaz vereceğim. Motorun çalışması bu şekilde. Size tekrar dikkat etmeniz gereken hususları anlatayım. Şaft borusu milini buradan yağlayabiliyorsunuz söküp. Bunu şuradaki şaft milini sürekli yağlamanız gerekiyor. Bunun bilincinde olun. Ve redüktörü aynı şekilde. Burayı yağlamazsanız redüktör dişleri bozuluyor. Şaft borusunu içindeki mili yağlamazsanız mil kesebiliyor. Ve buradaki yağlama yerinde yağlamanız gerekiyor. Bunun bilincinde olun. Umarım faydalı bir video olmuştur. İyi günler diliyorum.